Hı?
Bana minicik kuşu gösterir misin?
Bu.
Evet. Ee, kurbağa?
Bir daha gittim. Goba. Ay bir daha gittim.
Kurbağayı gösterir misin?
Gob. Al.
Ver onları.
Gittim.
Onu da ver.
Bunda.
Kurbağayı gösterir misin? Kurbağa.
Gobadık.
Bilemedin.
Anne. Ya.
Evet.
Sonunda yedim.
Evet, yırt ver.
Ah.
Onu da ver.
Sonunda.
O ne?
Lık.
Evet. Başka?
Sindap.
Sincap.
Sindap da yedim.
Evet.
Ekşini, ekşini verdim.
Ver ikisini.
Şimdi avan.
O ne? Hayvan adı ne?
Avan.
Ne yiyor?
Ben yedi.
Peynir yedi. Adı ne o hayvanın?
Gider.
Fare.
Su.
Başka?
Köpek.
O köpek mi Emir Ali?
Aa, köpek değil.
Ne o?
Aa, inek.
Evet, inek.
Mü inek.
Mö inek. Verir misin?
Sonra
O ne?
suda köpek.
Evet. Ne diyor köpekler?
Suda av av diyor.
Evet.
Bunda
O ne?
mü
Mö mü o?
at.
At mı o?
He.
Bence at değil o.
Ne var? Su.
Bak bakayım neymiş?
Ee, bakayım. Se. Mü.
Me.
Me.
Kuzu me.
Kuşuna.
Evet.
Balık da.
Balık.
Allah.
Başka?
Bu.
O ne?
Suda se.
Ne?
Su, suda se.
Keçi.
Kati.
Evet.
Onu da verdim.
O ne?
Su, onu da verdim.
O ne?
Suda o yağız.
Horoz ne diyor?
Ü,
Evet. Başka?
Su ne diyor?
Ye- yengeç.
Kengeç veriyorum.
Ver bakalım.
Kengeç diyor bu.
Yengeç mi diyor o?
Ha, su.
Hmm. Başka neler kaldı orada?
Burada su ne?
Tavşan. Ne yiyor?
Şurada bu da yedi.
Evet. Nüm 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 nüm.
Yedim.
Başka?
Şurada suda yemişiyor.
Süt içiyor oğlum, ayran içmiyor.
Su, su, mayo.
O ip, iple oynuyor. Süt içiyor. Ne o? Hangi hayvan?
Hmm. Hı?
O, o hangi hayvan?
Bu da sevmiyorduk.
Miyavcık. Evet, ver bakalım.
Bildi.
Bildin tabii. O ne?
Kaplumbağa.
Evet.
Sonunda dik attım. Sonra yedi.
Salyangoz.
Salonda yedi.
Evet. O ne oğlum?
Suda suda tatlıydı.
Tatlı mı yedi?
Bunda yedi.
Ne onun adı?
Se.
Bal.
Bol.
Peki hayvanın adı ne?
Ha?
Hayvanın adı ne?
Onun adı.
Ne bakayım, bak bakalım.
Ara avan.
Ayıcık.
Aydık.
Evet.
İşte verdim.
Aferin.
Ya uyuduk.